Emre Dorman'la Entelektüel Bakış.
Merhaba sevgili dinleyenler, ben Emre Dorman. Bir Entelektüel Bakış programıyla da sizlerle birlikteyiz. Bugün fizikçi ve felsefeci Enis Doko hocamız bizimle birlikte. Ahlak konusunu ele alacağız. Enis hocam hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Enis hocamın editörlüğünü yaptığı bir çalışma şu anda elimde. Caner Taslaman hocamızla birlikte editörlüğünü yaptığı Allah, Felsefe ve Bilim isimli İstanbul Yayın Evi'nden çıkan bir çalışma ve yine batılı felsefeci ve fizikçilerden de makaleler yer alıyor çalışmanın içerisinde. Enis hocamızın burada aksiyolojik argüman, değerlerin ontolojik temellendirilmesi tanrısız mümkün mü isimli bir makalesi var. Bu makalesi üzerine biraz sohbet edeceğiz kendisiyle. Ben makalenin başlığından şunu anlıyorum Enis hocam. Allah olmadan ahlak temellendirilebilir mi? Daha anlayacağımız bir şekilde, bu çok akademik üslupta sanki başlık konmuş gibi. Allah olmadan ahlak temellendirilebilir mi ya da ahlakın bir değeri var mı, anlamı var mı şeklinde. Biraz ahlak argümanından bahsedebilir miyiz? Yani burada özellikle neyi ifade etmeye çalıştınız, nasıl temellendirmeye çalıştınız? Biraz buradan başlayarak.
Şu soruyla önce tabii açıklamaya başlayalım. Yani ahlakın temeli nedir derken sorduğumuz şey şu. Nesnel ahlak var mı? Yani ahlaki yasalar nasıl ki fizik yasaları varsa, bunlar nesnelse, biz neye inanırsak inanalım bu yasalar değişmiyorsa bu şekilde bir ahlak var mıdır? Yani temellendirmek derken ahlakın böyle bir temeli var mıdır? Nesnel anlamda iyi kötü var mıdır? Sorumuz bu. Ve bu Allah yoksa olabilir mi? Önce o zaman şöyle bir düşünce deneyi yapalım. Bir an için Allah'ın var olmadığını varsayalım. Yani ateistlerin dediği iddiayı varsayalım. Şimdi o zaman ne olacak? Her şey maddeden ibaret olacak. Doğalcılık denilen görüş doğru olacak. Doğalcılık denilen görüş nedir? İşte madde dışında, uzay zaman dışında, yani doğa dışında bir şey yoktur. Şimdi doğanın temel yasalarına baktığımız zaman, doğaya hakim olan yasalara baktığımız zaman bu yasalar dır yasası denilen, yani dır cümlesi denilen cümleler de tarif cümleleridir. Yani işte elektronlar şöyle hareket ederler, protonlar böyle hareket ederler. Bunlar kendi içerisinde değer içermezler. Bize tarif içeren yasalardır. Temel yasalar böyledir. Bu yasalardan çıkarsanabilecek, yani bu yasaların sonuçları da Hume yasası denilen bir mantık yasası gereği bu formatta olacaktır. Yani tarif yasaları olacaktır. Yani tarif edecektir cisimlerin davranışlarını, şeylerini. Hala değer çıkmayacaktır. Dolayısıyla Allah yoksa evrendeki temel yasalar hepsi bu şekil tarif edici cümlelerden oluşan yasalar olacağı için hiçbir değer olmayacaktır. Yani böyle bir evrende Ne estetik ne ahlaki hiçbir değer olmayacaktır. Her şey
Yani biz sadece işte diyoruz ki bilim olgularla ilgilenir. Dolayısıyla bilimin bize yaptığı tariflerden ibaret bir evrenle karşı karşıyayız.
kesinlikle tamamen olgusal ifadelerden oluşan, olgusal ifadelerin sadece doğru ve nesnel olabileceği bir evrende yaşıyor olacağız. Ahlaki önermelerin diğer taraftan bir özelliği vardır. Bunlar tarif etme dışında iki tane temel özellikler vardır. Birincisi, bunlar sadece doğru yanlış olmasının yanında nasıl olması gerektiğini de tarif ederler. Yani mesela bir insan öldürmek yanlıştır ifadesi insan öldürmemeliyiz gibi bir emir de içerir. Yani emir formatları da vardır. Bize ne yapmamız ne yapmamamız gerektiğini söylerler. Fizik yasaları böyle değildir. Bunlar sadece tarif ederler. Yani
Yani mesela şöyle diyebilir miyiz en basit şekilde? Diyelim bir işte silah kullanırsanız, bir bıçak kullanırsanız bir insanı öldürebileceğinizi belki işte bilim size söyler, öngörebilir, bunu ifade edebilir.
Evet. Evet.
Ama onun bu eylemin ahlaki olup olmadığı, doğru olup olmadığı noktasında bilim bize hiçbir açıklama yapamaz. Aslında çok korkunç bir evren oluyor bir anda. İnanılmaz şekilde, değil mi?
Tabii.
Yani sadece böyle mekanik işleyişten ibaret, duygunun olmadığı, değerin, estetiğin, ahlakın olmadığı çok böyle mekanik bir evren çıkıyor karşımıza ki bu da yani insan dediğimiz işte akıllı varlık açısından değerlendirdiğimizde çok korkunç bir tabloyla karşılaştırıyor bizi.
Tabii. Kesinlikle. Yani bu masayla bir masanın içindeki atomla bizdeki atomların, bizim organlarımızı oluşturan atomların arasında bir değer farkı oluşmuyor tabii. Yani fizik yasaları bunlar arasında bir ayrım yapamıyor. Yani insan öldüğü zaman da fizik yasaları bakış açısından hala o atomlar orada. Yani tamam, bir takım kimyasal değişimler olabilir ama temel olarak baktığımızda bu kimyasal değişimden öncesi daha değerliydi, sonrası daha değersizdir diyebilecek bir fiziksel yasa yok, bir kriter yok, değer yok.
Çünkü değer yok. Yani bir ağacı kesmekle bir insanı öldürüp yere devirmek arasında aslında bir fark yok.
Kesinlikle. Fizik yasaları olgusal olduğu için bir değer yok. Demek ki Tanrı Allah'ın olmadığı bir evrende, böyle bir evren hayal ettiğimiz zaman nesnel ahlaktan ya da değerden bahsetmemiz mümkün değil.
Şimdi pek çok aslında ateist de bunu itiraf ediyor. Değil mi?
Ediyor kesinlikle tabii.
Hatta ateizmin en böyle baba isimleri diyebileceğimiz kişiler aslında tanrısız bir evrende neyse ahlaktan söz edemeyiz diyorlar.
Tabii tabii.
Hepsi bir illüzyondur aslında.
Nietzsche'den Russell'a kadar, işte Mackey'e kadar bir sürü çağımızın en ünlü ateist düşünürleri diyebileceğim Sartre mesela örnek.
Evet.
Nesnel ahlakın olmadığını, yani bu aynı bizim düşünüş biçimimize bir itiraz etmeden doğru, haklısınız. Yani Allah'ın olmadığı bir evrende nesnel ahlak olamaz. Şimdi bu önermenin, bu iddianın şöyle bir implikasyonu var. Diyelim ki biz bir an için belli sebeplerden, ki ben bir takım sebepler vermeye de çalışacağım, nesnel ahlak olduğuna inandık. Yani benim bu masadan daha değerli olduğumu, çocuklara tecavüz etmenin, işte onları işkence yapmanın yanlış olduğuna inandık. Nesnel anlamda yanlış olduğuna inandık. Yani bu bir elektron birbirini ittiği gerçeği ne kadar gerçekse çocuğa tecavüzün yanlış olduğu o kadar gerçektir diyorsak, tabii bu aynı şekilde estetik için de geçerli. Mesela Mozart'ın bir eşek sesinden nesnel olarak daha değerli müzik yaptığına inanırsak bir şekilde, o zaman bu iki bilgiyi birleştirdiğimiz zaman otomatikman çıkan sonuç Allah'ın var olmak zorunda oldu. Çünkü Allahsız bu olamıyorsa ve bunlar varsa bu otomatikman bizi Allah'ın var olduğu gerçeğine götürür. Dolayısıyla buradan işte ahlaktan hareketle böyle Allah'ın varlığı lehinde bir argüman geliştirilebilir.
Evet, burada yani aslında önemli bir soru çıkıyor karşımıza. Pek çok insanın belki yaptığı bir hata olarak. Buradan aslında şunu demek istemiyorsunuz. Benim makalenizde okuduğum, anladığım o. Ateistler ahlaksızdır iddiasında değilsiniz.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle.
Tam tersine ateist bir insan da gayet ahlaklı olabilir ki gerçekten çok ahlaklı ateistler de vardı. Ama bunun rasyonel bir şekilde temellendirilmesi noktasında asıl problem görebildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Yani onun yani 3 nokta tabii var. Bir, dediğiniz gibi kesinlikle ve kesinlikle ateistlerin ahlaksız olduğunu iddia etmiyorum. İkincisi, dindarların daha ahlaklı olduğunu bile iddia etmiyorum. Hatta şunu bile iddia etmiyorum. Ateistler ahlaka inanmak için dine mensup olmalılar ya da dinlerden ahlak öğrenirler. Bunu da iddia etmiyorum. Dediğim şey şu: ontolojik ya da bir temeli olacaksa ahlakın, onu doğru nesnel yapan bir temeli olacaksa o zaman Allah olmak zorundadır diyorum. Bu şuna benziyor. Mesela biz dindarlar insanın Allah'ın ürünü olduğuna inanıyoruz. Gözünü mesela Allah'ın tasarladığına inanıyoruz. Mesela çoğu dindar böyle inanıyor. Bu demek değil ki dindarların gözü daha iyi görüyor.
Yani dindarlar inananlar inanmayanlardan daha iyi görüyor iddiası değil bu.
Ya da görüyor değil. Ya da işte görmeniz için Allah'a inanmanız gerekiyor iddiası değil. Ahlak da aynı şekilde işte hepimizin görebileceği, hepimizin vicdan ya da artık ne dersek bir şekilde sezgisel olarak algılayabileceğimiz bir şey. Ateist olsun veya dindar olsun. Hepimizde ortak bir şey. İşte bu ortak şey, bu ortak algı Allah yoksa tamamen nesnel olmayan, tamamen uydurma bir şeye dönüşüyor. Bunun uydurma olup olmadığı tartışması, yoksa biri diğerinden daha iyi ahlak algılıyor tartışması değil.
Çünkü böyle bir ortamda kimi neyle yargılayabilirsiniz? Yani sizin doğrularınızın bir başkası için de doğru olmasının göstergesi nedir?
Kesinlikle.
Ya da işte neye göre bir insanın yaptığı davranışı yanlış olarak ifadelendirebilirsiniz? Nesnel bir ahlak anlayışının olmadığı bir ortam hayal ettiğimiz zaman. Biz mesela bunun doğada da aslında çok fazla örneğini görüyoruz. Mesela sizin de örnek verdiğiniz şeyler var. Biz mesela bir işte kartal diyelim, bir başka kartalın işte pençesinden elinden balığı aldığı zaman, yemi aldığı zaman hırsızlık yapmıştır demiyoruz mesela.
Demiyoruz.
Ya da benzer örnekler verebiliriz bununla ilgili. Ama dolayısıyla eğer nesnel bir ahlak yoksa aynı şeyi insanlar için de düşünmemiz gerekir. Yani bir insan bir insan eşyasını çaldığı zaman neden ona hırsız diyeceğiz? Aslında hiçbir temeli olmuyor bunun kendi içerisinde.
Kesinlikle. Burada tabii şöyle bir şeye de dikkat çekmek istiyorum. Çoğu insan itiraz ediyor. Allah'la nasıl bir bağ kuracağız ahlakla ilgili? Şimdi baktığımız zaman ahlakın iki tane temel özelliği vardır. Birincisi ahlaki özellikler kişilere mahsustur. Sizin de demin verdiğiniz örnek gibi. Yani masanın mesela iyi olması, masanın cömert olması, işte masanın kıskanç olması diye bir şey yoktur. Kişiler, yani bilinçli varlıklar iyi olabilir, kötü olabilir, kıskanç olabilir, işte cömert olabilir, iyi huylu olabilir.
Bu ancak zihin sahibi, irade sahibi varlıklara atfedilebilecek özellikler bunlardır. Yani maddeye atfedilemez. Bu bile aslında fiziğe indirgenemeyeceğini ahlakın, yani sadece doğa varsa ahlakın olamayacağını çok güzel bir göstergesi. Çünkü doğanın temel yapı taşlarında bu özellikler yok. Bu bir. İkincisi, ahlaki doğrular zaman mekanını aşıyormuş gibi görünüyor. Yani ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Tecavüz hiç olmasa bile dünyada, hatta biz tecavüz nedir bilmesek bile hala yanlış olurdu. Yani diyelim ki dünyada tecavüzü tamamen sıfırlandı. Artık dünyada hiç tecavüz yok. Hala şu iddiayı rahatça söyleyebiliriz. Tecavüz etmek yanlıştır ve hala bu iddia doğru olacaktır. Hatta mesela bilinçli başka canlılar, acı duyacak başka canlılar oluşursa bile onlarla ilgili akıl yürütebiliriz. İşte onlarda da tecavüz yanlıştır ya da öldürmek yanlıştır. Bu tarz şeyleri görebiliyoruz. İnsanlar yaratılmadan bile, daha dünya olmadan bile tecavüz yanlıştı. Yani o zamandan bile diyebilirdik ki biz insanlar çıkarsa onlar arasında tecavüz yanlıştı. Yani bu şeyler zaman mekanı aşkın görünüyor ahlaki önerme. Hep doğru görünüyor. Yapılsın yapılmasın doğru görünüyor ve sadece kişilere ait özellikler olacakmış gibi görünüyor. Bu ikisini baktığımız zaman Allah otomatikman bu iki özelliği açıklayabilecek durumda. Niye? Çünkü insan olmasa da evren olmasa da ahlak önermeler doğruysa bu evreni aşkın, insanlara aşkın bir temeli olması gerektiğini söylüyor. Fiziksel olmuyor.
Yani maddeye aşkın olması gerekir bu kavramların.
Madde, uzay, zamana aşkın bir temel olabilir ancak bu. Allah tabi bu şartı sağlıyor. Kişiler sadece bu özelliklere sahip olabilir diyoruz, iyi kötü. Demek ki bu aşkın olacak, ahlakın temelini oluşturacak şey atom, elektron gibi fiziksel bir şey değil. Bir kişi olmak zorunda. Baktığımız zaman Allah da bu özelliği karşılıyor. Yani iyi kötü kavramlarının temellendirebilecek ancak bir kişi olabileceği için, ancak o bir örneklik sağlayabileceği için ve uzay zaman dışında olması gerekiyor dedik. Otomatikman Allah bunu sağlıyor. Yani Allah ahlakın çok iyi bir açıklaması. Ahlakın bütün özelliklerini Allah'a bakıp görebiliyoruz.
Yani şimdi tabii bu bakış açısının dışında olaya yaklaşıldığı zaman, yani nesnel bir ahlakın olmadığı ifade edildiğinde dedik ya, çok karamsar bir tablo çıkıyor karşımıza. Çünkü biz insanların yaptığı hiçbir eylemi, hiçbir davranış, hiçbir söylemi de aslında iyi ya da kötü olarak tanımlamamız mümkün değil. Çünkü eğer ki hep işte atomların, elektronların hareketleri sonucu oluşuyorsa her şey, bizim işte merhamet gibi, sevgi gibi, hoşgörü gibi kavramlarımızla birlikte mesela kin, öfke, nefret gibi kavramlarımız da var. Demek ki bunların hepsi kendi içerisinde doğal, tabii şeyler. Neden insanların işte iyi, doğruyu, merhameti tercih etmesi gerektiğiyle ilgili de bir temel yok aslında.
Tabii.
Yani onun doğal olduğu gibi kin, öfke, nefret de gayet doğaldır. Dolayısıyla işte kin güden, nefret kusan, işte öfkesinden dolayı etrafına zarar veren insanları bu eylemleri sebebiyle nasıl suçlayabiliriz ya da bu eylemlerinde yanlış olduklarını neye göre temellendirebiliriz, söyleyebiliriz? Aslında hiçbir temeli yok bunun da.
Kesinlikle.
Kendi için az önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi. Bu noktada evrim ahlakın olmadığını gösteriyor mu şeklinde bir şey sorabilir miyiz? Çünkü sizin bu çalışmada da dikkat çektiğiniz bir konuydu.
Şimdi tabii şöyle bir itiraz genelde getirilmeye çalışılıyor nesnel ahlakın olduğuna. Deniyor ki işte insan evrim kör tesadüf sonucu oluşmuş bir varlıktır. Evrimsel süreçlerle oluşmuştur. Eğer evrim doğruysa dolayısıyla, yani insan Evrimsel süreçlerle oluştuysa o zaman onunla ilgili önermelerinde nesnel olmamasını bekleriz. Böyle olmaması gerekir. Dolayısıyla nesnel ahlak yoktur gibi bir itirazda bulunuyorlar. Şimdi bu itirazın tabii bence iki yönlü bakmak lazım. Bir kısmı haklı. Kısmı haklı kısmı şu. Eğer siz evrimi doğalcılıkla evlendirirseniz, yani derseniz ki evrim kör tesadüfi süreçlerle oluştu. Burada tesadüf kavramında hiç müdahale olmadı gibi bilimsel olmayan bir tarafa da götürürseniz o zaman tabii ki ahlakın olmadığı kanaatine varsınız ki buna ihtiyacınız yok. Biz zaten söyledik. Allah yoksa, doğalcılık doğruysa yani zaten nesnel ahlak yok. Evrime ihtiyacınız yok ki. Zaten doğalcılığın kendisinde nesnel ahlak yok. Yani evrimi katmanız zaten güçlendirmez.
Çünkü bu bakış açısıyla yani bizim en klasik manada evrimde anladığımız, algıladığımız şey nedir? Evrimde aslında doğru olanın ne olduğuna yönelim yok. Hayatta kalmaya amaçlıyor.
Kesinlikle. Hayatta kalmaya amaçlı.
Yani dolayısıyla hani ne doğrudur sonucuna göre gelişemez, şekillenemez evrimsel süreçte.
Aynen. Ama diğer taraftan siz doğalcılığı evrimden silerseniz, yani Allah yaratmış olabilir mesela evrimle dediğiniz zaman bu sefer de evrimden hareketle ahlaka itiraz etmenin bir yolu kalmıyor. Ha bu arada bu itirazın kendisinin ne kadar ölümcül olduğunun da farkında değil ateistler. Niye ölümcül? Çünkü evrimden oluştuğu için ahlak nesnel olmayacaksa, insanın oluşturduğu bir değere biz güvenmeyeceksek ki haklı bence de doğalcılık da evrimden böyle çıkar. Matematiğe, bilime, insanın yarattığı hiçbir şeye güvenemeyiz. Çünkü bilimi yaptığımız temel yeteneklerimiz, işte tüme varım yapma yeteneğimiz, işte beş duyumuz, dışarıdan bilgi aldığımız, bu bilgiyi sentezlediğimiz beynimiz vesaire. Bunların hepsi de kör tesadüfi süreçlerle evrimle oluştu. Eğer evrimden hareketle diyeceksek ki evrimin geliştirdiği ahlaka nesnel olamaz, o zaman evrimin geliştirdiği beynin oluşturduğu bilim, evrimin geliştirdiği beş duyunun topladığı bilgiye nasıl güveneceğiz? Onu ondan farklı kılan ne? Matematik yeteneklerimizde, bilim yeteneklerimizde, beş duyumuzda hepsi de evrimsel süreçlerle geldi diyecektir. O zaman onlara da güvenmememiz gerekir. Onlara güvenirsek evrime de güvenmememiz gerekir.
Yani şu anda mevcut doğa yasaları elektronların, protonların vesairelerin hareketiyle oluşuyorsa diyelim, farklı hareket etseler belki şu anda işte farklı yasalar oluşabilecek. Dolayısıyla nasıl bilim yapacaksınız? Yani yasaya da doğrudan bir güveniniz söz konusu değil.
Tabii. Ağırlıklı tabii insana bir güvenimizin olmaması. İnsanın çünkü bir makine olarak yani gelişmiş bir, yani nasıl ki ahlakı nesnel değilse ürettiği bilimde, ürettiği her şeyde nesnel değil. O anlamda bir güvensizlik oluşturur. Bir de bu da kökensel mantık hatası denilen bir hata da var. Ona dikkat etmek lazım. Yani bir şeyin kökenini atıfla, yani ahlaki inançlarımızın kökeni evrimdir deyip ki öyle olduğu da tartışmalı. Bu arada evrimin ahlakla ilgili bir şey söyleyebileceği de tartışmalı. Evrimin kendisinde böyle bir misyon, böyle bir iddia yok. Evrimsel psikolojiyi ve sosyobiyoloji denilen iki alanı kullanıp buraya getirmeye çalışıyorlar. Bu iki alanın da bilimsel olup olmadığı hala tartışma konusudur.
Yani biyolojik süreciyle ilgili aslında ortaya koyabileceği bir şey yok. Ahlaki şeyle ilgili.
Aynen öyle. Yani şöyle bir şey diyeyim size. İnsan gözünün nasıl çalıştığını siz mesela Biyolojik süreçlerle açıkladınız diyelim evrim teorisiyle. İşte uzak bir yıldızı nasıl gördüğümüzü hatta açıkladınız. İşte uzak yıldızdan gelen ışık göze şöyle gider vesaire. Bütün hepsini biyolojik süreçlerle açıkladınız. Evrim teorisiyle de nasıl geliştiğini açıkladınız. Bu size o yıldızla ilgili bir bilgi sunar mı? Bu süreci açıklamanız. Aynı şekilde insan ahlaki algılarının evrimle geliştiğini gösterseniz bile, yani bunu açıklayabilseniz bile ahlakın olup olmadığı, nesnel olup olmadığı konusunda size bilgi sunamaz. Nasıl ki o yıldızla ilgili bir bilgi sunamıyorsa gözün işleyişini anlamak. Yani o yüzden ahlaktan hareketle bir itiraz geliştirmek mümkün değil.
Burada standart modele uygun temel parçacık tablosu canlanıyor gözümde şu anda. Şimdi biz bu standart modele uygun temel parçacık tablosuna baktığımızda aslında biz de dahil evrendeki her şeyin bu parçacıklardan oluştuğunu görüyoruz, biliyoruz. Bilim bize bunu söylüyor bir şekilde diyelim. Şimdi tabii işte gözlerimiz dedik ya, ellerimiz, kitabımız, işte odamızı aydınlatan ışık, işte bu stüdyo diyelim, buradaki işte mikrofon vesaire, aklımıza gelebilen her şey, dünya, güneş, bilinen evren, bu standart modele göre temel parçacık tablosunda verilen parçacıkların farklı sıralarda birleşmesiyle oluşuyor. Böyle söyleyebiliriz herhalde, değil mi? Yanlış değil mi? Şimdi o zaman şunu sormak geliyor insanın içinden. Yani bu parçacıklar bilinç sahibi midir? Birinci olarak bu. İkincisi, kendi iradeleriyle mi sıralanıp bir araya gelmiş ve biz dahil etrafımızdaki her şeyi var etmişlerdir? Ya da bir diğeri, bu parçacıklar doğa yasalarıyla neden uyum içerisindedir? Bu da çünkü ayrı bir mesele. Ve ahlaki konumuza gelecek olursak asıl gelmeye çalıştığım nokta bu. Bu parçacıklar değerlerimiz açısından bakıldığında, yani bu tanecikler, parçacıklar nasıl sıralanırsa iyi, nasıl sıralanırsa kötü elde edilebilir. Bu kavramlar iyi ve kötü kavramları maddeye aşkın değil midir? Şeklinde bir soru geliyor aslında aklımıza. Yani eğer ki her şey bu parçacıkların sıralanması oluşuyorsa iyi ve kötü kavramı da bu parçacıkların sıralanmasıyla oluşuyor. Ve bunların farklı sıralandığı, iyilerin farklı sıralandığı, kötülerin olması da gayet tabii mümkündü.
Tabii bu noktada dikkat edilmesi gereken bir başka şey, yani aslında nesnel ahlak yoktur diyen insanların da, bu arada nesnel ahlaka niye inanalım? Ben kitapta 3 tane argüman vermeye çalıştım. Şimdi teknik olduğu için giremeyeceğim. Sadece basit bir şeyden bahsedeyim. Biz sezgisel olarak inançlarımızın aleyhinde bir argüman olmadığı sürece onlara rasyonel olarak inanmakta haklıyız. Yani sezgisel. Mesela dış dünyanın varlığı. Dış dünyanın varlığını ben ispatlayamam. Bu bilimin de bir varsayımı. Ama ben niye inanıyorum? Sezgilerim böyle söylüyor. Aksi halde bir kanıt görmediğim sürece ben dış dünyanın varlığına inanırım. Kendimi Matrix'te görmem. Ya da işte ben bir beyin olabilirim. Laboratuvarda bilim adamlarının dışarıdan elektrik vererek oynadığı bu algı yalan olabilir. Yani dış dünya algım benim yalan olabilir. Hepsi hayal olabilir etrafımda şu anda gördüğüm siz, bu masa vesaire ama ben buna inanmıyorum. Niye? Sezgilerim çünkü aksini söylüyor. Aksi yönde kanıt görmediğim sürece de buna rasyonel inanmakta haklıyım. Aynı şekilde sezgilerin bir ahlak olduğunu söylüyor. Aksi halde kanıt gösterilmediği sürece, ki ben kitapta bütün itirazlara cevap vermeye çalışıyorum.
Rasyonel olarak biz nesnel ahlakın olduğuna inanmakta haklıyız. Böyle sezgi olduğu da net açık aslında, hepimizde oldu. Bazıları sezgi bende yok öyle sezgi demeye çalışabilir. Ama kendisi bir ahlaksız durumla karşılaştığında hiç öyle demiyor. Bir örnek var meşhur. Louis Pojman isimli bir felsefeci, çok ünlü bir felsefeci. Öğrencilerine soruyor, nesnel ahlaka inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Nesnel ahlaka inanmayan öğrencilerine düşük not veriyor. Öğrencilerin hepsi tabii itiraz ediyor. Niye biz çok güzel yazdık, hani sizle aynı görüşte değiliz diye niye bize düşük not veriyorsun? Biz hani daha üst not hak ettik. Siz nesnel ahlaka inanmıyorsunuz. Yani ben hakkını vermek zorunda değilim size. Size göre hakkını vermek ile vermemek arasında bir fark yok. İkisi de eşit derecede doğru. Niye itiraz ediyorsunuz?
Yani niye benim yaptığım yanlış olsun?
Öğrenciler aynen öyle.
Neye göre yanlış olsun?
Size göre zaten doğru yanlış yok. Niye itiraz ediyorsun? Hiçbiri kabul etmiyor. Ya da nesnel ahlaka inanmayan birinin karısı onu aldattığında bu yaptığı yanlış değildi diyemiyor. Parası çalındığında durmuyor. Gidiyor polise itiraz ediyor. Yani insanların hepsi sezgisel olarak nesnel ahlaka inanıyor. Sezgiler, böyle bir sezgiler var.
Yani insanın yaratılışında aslında, yani ahlak zaten hulk kökünden geliyor ya, işte yaratılış seciye manaları var.
Evet.
İnsanın aslında bizzat yaratılışında ahlaklı olmaya bir yönelim var. İster istemez.
Evet.
Şimdi zaten olmaması garip olurdu. En azından inanan insanlar açısından baktığımızda diyoruz ki insanı Allah yaratmıştır. Allah insandan nasıl bir hayat yaşamasını istediğiyle ilgili bildirimlerde bulunmuştur ona. İşte kitaplar göndermiştir, peygamberler göndermiştir. Ama Allah bunları beklerken insan yaratılışı ahlaklı olmaya müsait değildir ya da insan yaratılışı ahlaka yönelmeye müsait değildir desek çok garip bir durum karşımıza çıkardı.
Tabii, tabii, tabii.
Yani Allah hem ahlaklı olması için insana bildirimler gönderiyor hem de insanı ahlaklı olabilecek bir potansiyel de var ediyor kendi içerisinde.
Potansiyel de var diyor. Aynen. Onu görmezden gelse bile kendisi maruz kaldığında buna itiraz ediyor.
Hı hı.
İsyan ediyor.
Bu son olarak şeyle toparlayalım. Bu yine sizin kitapta vurguladığınız konulardan bir tanesi bu. Toplumlar arasındaki ahlaki farklılıklar nesnel ahlakın olmadığını gösterir mi? Bu da önemli bir konu. Yani bazı insanlar bu konuda itiraz getirmeye çalışıyorlar. Eğer nesnel bir ahlak olsa neden farklı toplumlarda, farklı kültürlerde, inançlarda farklı kabuller var ya da ahlaki değerler var şeklinde. Bu acaba nesnel ahlakın olmadığını göstergesi midir?
Tabii kitapta uzun bu konuda cevap vermeye çalıştım. O kadar detaya giremeyeceğim ama kısaca şöyle başlayalım tabii. Birincisi, sizin dediğiniz gibi burada biz sezgilerden bahsettik. Şöyle bir itiraz gelebilir. İşte madem sezgiler aynı, herkes ahlaki bir yapıya, niye o zaman insanlar ahlaki konularda aynı görüşte olamıyorlar bazen? İşte kültürel farklılıklar oluyor. Afrika'da kabileye gidiyorsunuz, farklı bir ahlak algıları var. Bunu nasıl açıklarsınız? Şimdi birincisi, bir konuda anlaşmazlık olması o konuda nesnel bir gerçek olmadığı anlamına gelmez. Yani insanlar dünyanın şeklinden tutun, işte güneş mi merkezde, dünya mı merkezde sistemde bir sürü konuyu tartışmışlar. Yani dünya düz müdür, yuvarlak mıdır tartışmışlar. Anlaşamamaları insanların bir kere bu konuda bir nesnel gerçeklik olmadığı anlamına gelmez. Dünyanın şekli konusundaki tartışmadan dünyanın şekli yok demiyoruz. Anlaşmazlık var diyoruz. Şimdi bilimde de bu açığa çıkıyor. Matematikte bile hatta anlaşmazlıklar olabiliyor zaman zaman. Mantıkta olabiliyor.
Mesela Hegel bambaşka bir mantık ortaya atıyor. Çelişmezlik yasasına saldırıyor vesaire. Dolayısıyla anlaşmazlıktan nesnellik yoktur denmez. Ama şu da çok önemli. Bu anlaşmazlıklar aslında ahlaki anlaşmazlıklar değil. İnsanlar bunlara dikkat etmiyor. Mesela Afrika'da bir kabile örneği alalım. Hep söylenilen. İşte insan kurban ediyorlar. Bakın işte onların ahlak algısı farklı. Hayır, onların ahlak algısı değil. Dünya görüşü farklı. Dünyayı algılayış biçimi farklı. Aslında ontolojik bakışları farklı. Bu ne demek? Onlar birden fazla tanrı olduğuna ve bu tanrıların bir kısmının kurban istediğine, kurban verilmezse büyük kötülükler geleceğine inanıyorlar.
Yani onları yatıştırmak üzere takım varlıkların insanların kurban edilmesi gerektiğine inanıyorlar.
Onlar demiyorlar ki insan öldürmek güzel bir şeydir. Böyle bir algıları yok. Belki ölen çocuğun ailesi acıları çekiyor, etrafındakiler üzülüyor. Belki diğerleri de. Ama niye kurban ediyorlar? Daha çok insanı kızgın tanrılardan kurtarmak için kurban ediyorlar. Siz ne zaman ki bu tanrıların olmadığını onları ikna edersiniz ki öyle olmuş ikna oldukları zaman. O zaman bu pratikte terk edilmiş.
Kurban etmeye başlamışlar.
Aynen öyle. Tartışma insan mesela işte kürtaj tartışmasını ele alalım, çok meşhurdu. Kimse demiyor ki insan öldürmek iyidir. Kimse demiyor ki özgürlüklere karışalım. Buradaki tartışma şu. Hangi yaştan itibaren biz fetüse insan diyeceğiz? Yani ana karnındaki bebek fetüs ne zaman insan olur? Tartışma bu. Bu da ahlaki bir tartışma değil ki. Felsefi, bilimsel bir tartışma. Yani iki taraf, kürtaj karşıtları da kürtajı savunanlar da insan öldürmek iyidir demiyor. Ya da özgürlük, kadınların özgürlüğü olmasın çocuklar üstünde hiç demiyor. Burada mesele
Yani biri onu en başlangıç aşamasından itibaren bir canlı bir insan olarak değerlendiriyor.
insandır.
Diğeri de onun aslında o aşamada, yani kürtaj yapılabilecek aşamada zaten insan olmadığını düşündüğü için kürtajın yapılabileceğini söylüyor.
Kesinlikle.
Aslında ciddi manada bir şey var.
Kesinlikle.
İkisi de dediğin gibi bir insan öldürelim demiyor yani.
Aynen. Aynen öyle. Yani ahlak dünya görüşümüzde, ontolojik görüşle çok bağlantılıdır. Ve tartışmaların çoğu ahlaki zeminde değil, aslında bu dünya görüşü zeminde, ontoloji zemininde gerçekleşen tartışmalar. O konudaki anlaşmazlıklar ahlaka yansıyor. Yoksa insanların ahlak algıları aynı yani bir
Hatta bunun yanında bir de belki de şunu söylemek, bilmiyorum ne kadar doğru olur. Nesnel ahlak olmalı ki zaten farklı toplumlardaki farklı uygulamaların, kabullerin, ne diyelim yorumların hangisinin doğru olabileceğini tespit edebilirsiniz.
tabii yani karşılaştırmak için onların ahlakı kötüdür, bizim yani diğer ahlak daha üstündür diyebilmek için dediğiniz gibi, hatta toplumdan ahlaki olarak ilerlediklerini iddia etmek için bile. Yani bu toplum daha ahlaklı diyoruz. İşte ahlaki bir ilerleme vardır toplumda diyeceksek nesnel ahlak olması lazım ki kesinlikle
Yani bir ölçümüzün olması gerekiyor değil mi? En basit şekilde. Yani ölçü olmadan biz neye göre bunu belirleyeceğiz?
kesinlikle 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 yani
Bu da mümkün değil aslında kendi içerisinde. Dolayısıyla bu itiraz da aslında çok temelsiz bir itiraz olarak karşımıza çıkıyor ki zaten yine de kendi içerisinde çelişkili olduğunu söyledik.
kesinlikle.
Çünkü onların ahlaki olarak algıladıkları birçok şeyin aslında kültürel ya da farklı dünya görüşüne dayanmasının sebebiyle böyle olduğunu ifade ettik.
Evet Enis Hocam, yani çok güzel oldu sohbet, gerçekten teşekkür ediyorum. Biz yine dinleyenlerimize bu konuda daha detaylı bilgi almak isteyen dinleyenlerimize sizin editörlüğünü yaptığınız çalışmadan bir hatırlatma yapalım. Allah, Felsefe ve Bilim isimli bir çalışma İstanbul Yayın Evi'nden çıkan Enis Hocamızın burada bu konuyla ilgili bir makalesi yer alıyor. Yani Allah olmadan, din olmadan ahlak temellendirilebilir mi ya da nesnel bir ahlaktan söz edilebilir mi? Bu çok detaylı bir şekilde inceleniyor. Bunu da tavsiye etmiş olalım. Evet sevgili dinleyenler, ben Emre Dorman. Bir Entelektüel Bakış programımızın daha sonuna geldik. Bu programımızda da fizikçi ve felsefeci Enis Doko hocamız bizlerle birlikteydi. Ahlak konusunu ele aldık. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum.
Emre Dorman'la Entelektüel Bakış'ı dinlediniz.